Arkadaşlar hepinize merhaba. Geçenki videomuzda bir Batman figürü basmıştık. İşte o elimizde. Gördüğünüz gibi figürün boyutları da kalitesi de gayet iyi. Bugünkü baskımızda malum yılbaşı geliyor. Evinizde kullanabileceğiniz, süs eşyası olarak kullanabileceğiniz mükemmel bir geyik figürü var. Bunu da sizlerle paylaşacağız. Şimdi baskıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi baskıya göndermeden önce bilgisayarımızda Ultimaker Cura isimli programda son düzenlemelerini yapacağız. Yaklaşık olarak bu geyik figürü bize 5 saatte tamamlanacağını söylüyor program. Şimdi baskıya geçiyoruz. Arkadaşlar baskının %50'si bitti. Şimdi devam edelim. Ve şimdi de hemen hemen %90'ını tamamladık. Artık boynuz kısmındayız ve merakla bitişi bekliyoruz. Arkadaşlar baskımızın sonuna geldik. Şöyle bir baktığımızda gerçekten çok hoş bir görüntüsü var. Bir başka baskıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.